Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Maggie's oynayacağız. Ben bu oyunu oynadım. İkinci geceye kadar da geldim. İkinci, üçüncü gece hatta üçüncü, evet. Video çekmiştim. Bir takım sıkıntılar oldu falan fişman, oralara geçelim. Abi <laughs> aynı oyunu üç kez oynamak. Neyse, hızlıca anlatacağım. Burada işte gece gardiyanıyla alakalı bir iş teklifi falan var gazeteye. Bize tabi bulmuşlar enayi, bizi almışlar direkt. <laughs> Geçelim buraları hemen. Five Nights at'tekinin buraya uyarlanmış hali yazıyordur büyük ihtimalle. Tam okumadım ben de. Şimdi hızlıca geçiyorum buralara. Kameralar.
Hi, this is an auto.
İşte kameralar var. Normal kameralar ne işe yarıyorsa o işe yarıyor. Ses olayı var. Fakat ben bu ses olayının hiçbir işe yaradığını görmedim. O yüzden hiç kullanmayacağım ses olayını. Sesini kısayım biraz. Çünkü çok sesim gelmezse sıkıntı olur. Movement diye bir şey var. Buradan animatroniklerin yerlerini görebiliyoruz. Check movement yazıyor yani. Oradan anlaşılmıştır herhalde. Onun dışında ventilation. Vent'in olayı da zaten herkesin bildiği gibi ara sıra böyle yavaş yavaş yüzde iniyor. Biz de eğer çıkartmazsak nane yiyoruz kısacası. Onun dışında başka da bir özelliği yok. Ama bak, oyunda şöyle bir özellik var. Ben bunu çok sevdim. Biz buraya girdiğimizde arkamızda yüksek ihtimalle böyle metal bir dolap mı diyeyim. Öyle bir şey var. Ve gözümüzü kapatma olayı var. Animatronikler geldiğinde bu dolabın içine bakıyorlar bazen. Bazen de hep bakıyorlar. Ne bazen. İşte o yüzden gözümüzü kapatmamız gerekiyor, yoksa açıp dolabı herhalde alıyorlardır. Ben animatroniklere hiç dolabın içindeyken yakalanmadım. Bir kere yanlışlıkla kameralara bakarken animatroniğin içeri girdiğini anlayamadım ve kötü bir şekilde can verme olayı oldu. Onun dışında daha saat 1. Bunların daha ilk geceden 2'de şey aktif oluyorlar. Şu anda aktifler. Ama ikinci gecede saat 1 olduğunda ya da 1'e doğru olmaya başlarken direkt aktif oluyorlar falan. Yani üçüncü gecede direkt oyuna giriyorsun, bakıyorsun kamera, bir bakmışsın animatroniklerden biri yok. Bunu ayarlayamamışlar, bu şey olayını, hız olayını. O çok belli bir kere.
Bu arada biraz spoiler gibi oldu orası ama çok takmayın. Bu da önceki videoya devamını istiyorsanız yorum atabilirsiniz falan yazdım. Valla izlenmesi bile çok az. Kalbim kırıldı. Onu söyleyeyim. Hiçbir şu an robot hareket etmiyor ki olmasına rağmen iyi. İşime gelir. Oyunda yanlış anlamadıysam bir tane tavuk var. Bir tane pandamsı bir yaratık var. Yaratık dedim, animatronik. Bir de köpeği anımsatan ama köpek gibi de gözükmeyen bir şey var yani, çok garip. Bir tek tavuğu anlayabildim. Benim şu an ilk geceden sanırım tek yapmam gereken ventilation'ı kontrol etmek. Çünkü ilk oynadığımda gelmemişlerdi bile odaya. Çok garip bir şansım var. Ama ikinci ve üçüncü oynayışımda yüksek ihtimal bu üçüncü oynayışım oluyor ama gelecek. Ama gelmiyor gibi duruyor. Bakalım. Bu arada uzun süre eğer konuşmamışsam yüksek ihtimalle oraları keserim. Eğer ölmezsem mesela konuşmadan bir anda odak kasmışım. Ama ölmüşüm. Öldüğüm kısmı koyarım. Ama şey kısmını koymam. Full odak oynadığım kısmı koymam yüksek ihtimalle. Çünkü anlamı kalmaz videonun. Bu arada panda hareketlenmiş. Panda abim. Daha 3'te aktif oldu bu arada. Bu bayağı geç aktif oldu. Niye bilmiyorum ama. Ya, uykum geldi. O kadar yavaşlar ki. Evet, buraya EP'den sonra bir Nobel hareket ediyorum herhalde. Hareket ediyorum, konuşuyorum. Oyunda kameralarla alakalı havalı olaylar dönüyor bazen. Yani main hall, ikisi de şu anda main hall'da galiba. Aynen. Zaten ilk gece şu köpek animatroniği ayaklanmıyor. Ağır abi. <laughs> Soldaki gördüğünüz panda işte. Vent 1, Vent 2 bayağı hasar görmüş. Neden? Vent 4 de. Vent 5 yine iyi. Vent 3 de iyi. 6'yı kasalım biraz. Okey.
Oo, East Hall'un başına gelmişler. Doğu koridoru, solda koridor yok, sağda koridor var. Yine de doğu koridoru koymuşlar. Batı koridoru yok ki. Koridor deseler daha mantıklı olur yani. Burada ben bir şey fark ettim. Kapıya yaklaştıklarında direkt sadece ventleri kontrol etmeniz lazım. Ne oldu lan? Bu yakınlıkta olduğunda direkt ventleri kontrol etmeniz lazım. Çünkü kapının önüne geldiğinde eğer ventten bir sıkıntı olursa kameraya bakmanız gerekiyor. Bir de kameraya bakarken şeyi göremeyebiliyorsunuz. O ışık gidip geliyor bunlar girerken içeri. Onu göremeyebilirsiniz. Bu arada saat 5 oldu. Aa bak. O dediğim olay olacak şu an. Ha bak mesela tavuk gelmiş. Çiğ tavuk git artık yeter. Tamamdır. Yüksek ihtimalle eli bizde. Ama ben yine de temkinli olayım. Bu saat geldiğinde de biraz korkma ihtimaliniz var eğer çok korkuyorsanız. Çünkü tak diye geliyor. Olursa birazdan anlarsın nasıl tak diye geldiğini. Böyle deyip ölsem çok komik olmaz mıydı? Nasıl geleceğini falan göreceksiniz birazdan. Özgüvenle özgüvenle konuşup. Pat diye çıkıyor. Evet, durduramıyorum. Bir süre devam ediyor. Aha gidiyor. Evet, bu cutscene biraz şey sesli, o yüzden kısacağım. Ha, oyunun teorimi, aslında oyunun teori, bu benim teorim sayılmaz ki ya. Oyun zaten direkt söylüyor bunu. Teori sayılmaz bu. İşte iki tane oyunu ilk girdiğinizde iki tane adamın konuşması çıkıyor. Böyle bir de animatronikleri işte deaktif ettin mi? Diyor, yaparım edeceksin değil mi diyor. Diyor yaparım diyor, merak etme diyor. Emin misin diyor. Evet eminim falan diyor. İşte sonra of ya diyor, bu işi bitirmemiz lazım hemen. O alevler yeterli değildi diyor. Yani bunun anlamı yaşanmış bir olay üstüne. Zaten oyunun FNAF işte Five Nights at Maggie's 4 olmasının sebebi budur. Ben birinci, ikinci ve üçüncü oyunu bulamadığımdan dolayı. Bu arada o The Fire Wasn't Enough dediğim o alev yeterli değildi diye şey oluyor. Evet, ilk şeyi bitirdik. İkinciye hemen gidelim. Allah. Gözüm kamaştı lan.
Bakın şimdi izleyin. Seri izleyin ben. Bir anda şey olma olayları çok. Bak görüyor musun? Daha bir bile olmadı saat. Ve hareketlendi bir anda. Bu hız olaylarını cidden şey yapamamış. Oyunu yapan kişi. Oo, köpek çıkmış la. Bu sefer panda ağır abi oldu. Önce panda götünü kaldıramaz zaten de. Oha. Çok hızlılar lan. Dur. Sakin. Cubililer sakin olmalı. O kitine gitmiş ya, sıkıntı yok. Part and service'e geldiğinde şu şey gibi olan, domuz gibi olan diyeceğim. Bu bir dakika lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sahnede domuz gibi bir şey yoktu ki. Oha, bu oyunda da dördüncü karakter var ve ben üç karakter var zannediyorum. Yuh. Daha yeni öğrendim. Kendi kendime öğrendim ama olsun. Bu arada öldüğüm kısımları sessiz alabilirsiniz. Çünkü ben kısmışımdır eğer çok sesliyse. Aa, dur. Of. Bir tane domuz gibi de bir şey vardı. Animatronik olan. O bu Parts and Service'e girdiğinde kameraya tip tip bakıyordu. Hatırlıyorum. Garip bir şey. Arkadaşlar, bakalım be. Of. Tamam. Her dakika kontrol edeyim. Bir daha bakalım. Hmm. Ventilation'ı düzeltelim hızlıca.
Ho. Bak o domuz dediğim şey sağdaydı diyeceğim. He bak. Daha kolay görünür oldu. Kitchen'a gelmiş. Bu karakter sahnede görmedim ben. Orada East Hall'a geliyor. Ben bir şuradan şeyleri bir kontrol edeyim hızlıca. Kapıya da yandıysa hemen şöyle taktiğimiz bu arkadaşlar. Biri koridorun başına geldiğinde hızlıca ventleri fullleyin. Sonra yeniden şey yaptığınızda eğer ventin kapısına geldiyse dolapta bekleyin gelmesini. Bak gelmiş. Gitti. Orada ben bir tane jumpscare yemiştim bu oyundan. Korkutucu değil. Ama bir yanına gelince korkuyorsun. Bir de karakterin renkleri çok farklı ya. Anlaşılmıyordu. Bu ne lan falan diyorum yani, çok garip. Ne oluyor lan? Ama panda kıçını kaldırmış. Daha yeni anladım ama. Olsun. Oha. İp gibi dizildiler lan. Kamikaze yapmasınlar. Üçü de bir anda gelse nane yemiş. Ventilation. Bu arada oyunda şarj mantığı yok, onu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Hızlı hızlı. Fullesene. Oha, üçü de aynı yerde şu an. Ve bu beni korkutuyor. Birlik bir şekilde dururlarsa yerler demek bu. Düşünün arkadaşlar, çakallar bir de sürü halinde aslanı avlayabilir. Eğer çok büyük bir sürüyse ama. Küçük bir sürüyse avlayamaz. Hızlıca ventilation'ları fullleyelim yine. Ekran bir dondu geldi. Şu tip tip bakışını göstermek istiyorum size ama baktırtmıyor. Bakmıyor daha doğrusu. Oy. Tamam. Bekliyoruz.
Yine tavuk gelmiş. Tavuk bizi çok seviyor. Gitti. Gelerek durumlar böyle olduğunda çok kötü oluyor ya. Lan.
We know why you came back.
E neden? Ben dolaptaydım. Işık getirmedi. Allah Allah. Hatta şöyle bir şey yapalım. Evet, her bölüm bir gece oynayalım. Daha güzel olur. Hem video da çok uzamaz. 10 dakikayı geçmez. O zaman arkadaşlar abone olup eğer sevdiyseniz kanalıma göz atmak toparlıyorum. İsterseniz kanalıma göz atabilirsiniz. Videolarımı çok az video var da videolarımı severseniz abone de olabilirsiniz. Katkı için, kanalın büyümesi için. Ve en önemli olay benim için düşüncelerinizi paylaşmanız cidden. Abone olmasanız bile yorum atsanız benim çok hoşuma giderdi bu. Birilerinden fikir almak, bunları kullanmak videolarımda çok hoşuma giderdi cidden. Onun dışında like atmayı da unutmayın lütfen. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.